Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda yazılım kariyerimizi yapay zekayı bir araç olarak nasıl kullanarak ilerletiriz, bunlara odaklanıyoruz ve bugün de kullandığımız modellerin yeteneklerini bir hayli genişleten, kullandığımız diğer araçlara entegre olmalarını sağlayan MCP'den bahsedeceğiz. Önce MCP'nin tam olarak ne olduğundan bahsedeceğiz. Nereden çıktığından bahsedeceğiz. Sonrasında da bunu nasıl efektif kullanabileceğimizle ilgili örnekler göreceğiz. Başlayalım. MCP nedir? Burada kısa bir tanımdan verilmiş. Zaten Anthropic'in ortaya attığı bir standartize etme girişimiydi MCP. Bu da diyor ki uygulamaların LLM'lere context'i verişinin standartize eden bir protokoldür diyor. Evet, USB-C port for AI applications. Güzel bir benzetme hakikaten. Anthropic'in bunu nasıl tanımladığına bakacağız ama ilk önce biz daha basit bir tanımdan gidelim ve Reddit'te bu konuda bir soru sorulmuş. Benim de beğendiğim bir cevap var. Ona bakalım. MCP ile alakalı bir sürü post görüyorum ya, bunlar nedir bana bir anlatın demiş arkadaş. Burada da örnek veriliyor. Zaten Claude subreddit olduğu için Claude üzerinden örnek verilmiş. Yani Claude'un veya herhangi bir LLM'in diğer bütün harici sistemlere erişebilmesini, oraları anlayabilmesini sağlayan standartize edilen bir protokol. Standartize kısmına burada çok özellikle parmak basılması lazım. Çünkü arkadaşlar, böyle bir protokolün standart haline gelmesi demek her bir sitenin, her bir altyapının, mesela bu AWS olabilir, işte Google Cloud Platform olabilir, başka bir servis olabilir. Bunların LLM'ler tarafından kullanabileceğini sağlamak için takip etmesi gereken bazı adımlar var. Bugün A modelini kullanıp örneğin AWS'ye erişiyorsunuzdur. Yarın B modeline geçtiğinizde yine bu modelin AWS'ye erişebileceğinden emin olmanın yolu protokolün standart haline gelmesidir. O yüzden de MCP'nin önemi bu. Burada da bunları uzun uzun anlatmış. Bu arada bu o kadar da yepyeni bir şey değil. Hatta burada OpenAI'ın Function Calling sayfasına geldiğinizde burada aslında bahsettiği şey tam olarak aynı şey. Ancak burada belli bir standarttan bahsedilmemiş. Burada diyor ki siz OpenAI modelinin sizin kullandığınız diğer tool'lara entegre olmasını istiyorsanız işte şu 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 yolları izleyerek bunu sağlayabilirsiniz demiş. Burada da kendi yöntemlerini anlatmışlar. Function calling dediğimiz şey aslında şu an halihazırda bizim bu kullandığımız Cursor, Windsurf gibi şeylerde kullanılıyor. Hatta ChatGPT'nin online şeyinde de kullanılıyor. Yani system promptlara baktığımız zaman bu tool'ların tanımlamalarını görebiliyoruz. Mesela diyor ki resim oluşturacağın zaman tıpkı bir fonksiyon çalıştırıyormuş gibi işte image yaz diyor, şöyle yaz diyor, nasıl neyden resim oluşturmasını istiyorsan onu da şöyle ver diyor, böyle ver diyor. Yani bir fonksiyonu LLM'e gerektiğinde nasıl çağırması gerektiğini anlatmış oluyor aslında bu function calling gibi metodlar. Biz de bunun tabi bunlardan bizim haberimiz yok. Biz ChatGPT diyoruz ki bize şöyle şöyle bir resim ver. Arkada halbuki ChatGPT o fonksiyonu çağırıp o resmi oluşturması gerektiğini anlıyor bizim promptumuzdan. Diyor ki tamam, bu fonksiyonu çağırayım ve çıktısını bize veriyor. Kod yazarken de böyle. Bazen Python'da kod analizi, ChatGPT'ye biliyorsunuz Python veri analizi yaptırabiliyoruz. Ve bunu yaparken ne yapıyor tabii ki? Kendi içinde tanımlanmış fonksiyonları çağırarak bunları koşturuyor. Bu analizleri yapıyor. Şimdi bir adım daha ileri gidip Anthropic'in bu konudaki tanımına gelelim. The USB-C nasıl farklı farklı cihazların birbirine bağlanabilmesi için standartlaşmış bir yol sunuyorsa MCP'de AI modellerinin veri kaynaklarına, araçlara, gereçlere ulaşmasını ve bunları kullanmasını sağlayan bir standart protokol olmayı hedefliyor. Anthropic bu protokolü açık kaynak bir şekilde yayınladı. Üstüne yakın zamanda Google da bir aslında protokol yayınladı. Google'ın bu yayınladığı protokol A2A olarak geçiyor. Agent to Agent. Sadece agentların birbirleriyle haberleşmesini kapsıyor Google'ın protokolü. MCP hepsini kapsıyor. MCP Agent to Agent de kapsayabilir. Bu protokolün esnekliğinden faydalanarak bir agent'ın bir agent'la haberleşmesini de sağlayabiliriz. Ama Google'ın protokolü sadece agentlar arası haberleşmeyi kapsıyor. Ve yani burada anlaşılıyor ki ya Anthropic bir şey attı ama biz Google'ız. Bizim de ortaya bir şey atıp bunu bizim ismimizle anılmasını sağlamamız lazım çabası olduğunu düşünüyorum. Anthropic'in daha esnek olan, açık kaynaklı olarak yayınlanmış bu protokolün benimsenmesi bence daha faydalı olacaktır herkes için. Çünkü çok geniş bir kullanım alanı buldu. Birazdan MCP destekleyen tool'lara, sitelere, sistemlere, servislere bakacağız. Cidden diyeceksiniz ki her şey MCP'ye geçmiş bile diyeceksiniz. Burada tabii örnekler var. MCP'nin dokümantasyonu var. Dokümantasyonu aracılığıyla MCP'yi nasıl sağlayacağımızdan bahsediyor. Bakın C# SDK yayınlanmış. Bunu doğrudan Microsoft'la beraber yaptı Anthropic. Burada MCP'nin örneklerinden ve genel mimarisinden bahsediyor. Biraz genel mimarisine de girelim. İşin bu kadar uzağında kalmayalım tabii ki. Bir MCP client var. Bu bizim IDE'miz olabilir. Herhangi bir model olabilir. Şöyle yaklaştıralım. Ve bu bizim promptumuza karşılık mesela biz dedik ki AWS'deki veri tabanımdaki verilere göre işte TypeScript cluster'ını yaz dedim ben prompta. Çok basit bir işlem tabii, oturup kendimiz yazarız ama diyelim ki böyle bir şey gerekti. Model ne yapacak? Tamam, benim artık AWS'ye gidip bu veri tabanından sütun isimlerini çekip sütunların tiplerini çekip bunlara göre bir TypeScript class'ı yazmam lazım. Bu zamana kadar MCP olmadığını varsayalım. Model nereden bilecek benim sütunlarımı, sütunların veri tiplerini? Bilemeyecek. O zaman artık MCP aracılığıyla AWS'ye çıkıp benim veri tabanımdaki tipleri, sütun isimlerini alıp onları bana getirip oradan da TypeScript class'larını, interface'lerini ne gerekiyorsa tercihinize bağlı yazabilir. Bu illa buluttaki bir servise erişmek de değil bu arada. Ben lokalimde çalıştırdığım bir programa kullanmasını da onu söyleyebilirim. Mesela bilgisayarımda çalışan bir emülatörüm var. Android emülatörü olabilir bu. Bir iOS simülatörü olabilir. Dedim ki bu cihazda şunları şunları yap. Bu Android emülatörde bir şeyler yapmasını sağlayabilen MCP sunucusu var. Model bu sunucudan haberdar zaten. Bu fonksiyonu çağırıp bu emülatörde bunların yapılmasını sağlayabiliyor. Benzer şekilde benim fiziki Android cihazımda da bunu yapabilir. Yine çünkü onun da MCP server'ı var. Modeller bu zamana kadar bizim onu kullandığımız editör ortamında veya işte ChatGPT'nin web sitesinde onlara ne yetenekler verilmişse onları yapabiliyordu. Mesela Cursor'ı düşünün. Siz Cursor'da modele bir şey yaptırmak istiyorsunuz. O model o zaten yeteneklerinin farkında, onlar çerçevesinde bir şey yapmaya çalışıyor. Ama siz onu geliştiremiyordunuz. Şunu da yapsın ya, işte şurayla da iletişime geçebilsin, işte web sayfası gidebilsin, işte tarayıcımda hareketler yapabilsin istiyordunuz belki ama bunu Cursor'ın geliştirmesi gerekiyordu. Ancak MCP ile onun MCP server'ı varsa siz onu zaten ekleyebiliyorsunuz. Ve Cursor'da da Windsurf'te de bunların destekleri eklendi. Siz istediğiniz gibi MCP araçlarını, sunucularını bunları ekleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık işin kapsamı bir anda çok büyümüş oldu. Burada biraz da Aşağı indiğimizde tabii MCP server'ı nasıl yapılır? Bununla ilgili şeyler var. MCP client'ı nasıl yapabilirim? MCP serverlarla haberleşebilen client'lar nasıl yapabilirim gibi gibi. Burada farklı şeyler için dokümantasyonlar mevcut. Bu tip servisleri siz de birebir oturup geliştirebilirsiniz. Bir örneğe gideceğim. Bakın, AWS'den bahsetmiştim. AWS'den bahsetmemin sebebi aslında MCP serverlarını hizmete açmış olmaları. AWS Model Context Protocol Servers for Code Assistance ismini verdikleri hizmetiyle beraber Amazon Web Service tabanlı işlemleri modellerinizin yapabilmesini sağlamış oluyor. Burada MCP'nin genel olarak ne olduğundan bahsedilmiş. Burada daha çok AWS'nin ürünlerini nasıl kullanabileceğini modele besleme açısından faydalarına bahsedilmiş. Ancak ileriki zamanlarda AWS'de daha fazla işlem yapmasına izin vereceğini tahmin ediyorum Amazon'un. Çünkü diğer bütün MCP sunucular, işte mesela GitHub'ın MCP'si var. GitHub'da repo oluşturma, onu yapma, bunu yapma, işte commit atma falan, bunların hepsini yapabilmesini sağlıyor. Amazon da şimdi tabii adım adım bunları da getirecektir. İlk öncelikle dokümantasyon, şablon kodlarının çekilebilmesi, işte AWS Cost Optimization demiş mesela, Cost Analysis MCP server sayesinde AWS fiyatlandırması ile ilgili bilgi sahibi olmasını sağlamışlar modellerin. Dolayısıyla daha fazla bilgiye sahip olan bir model size de daha iyi sonuçlar verecektir. Daha çok verim alacaksınızdır. Bu amaçla bunlar gerçekleştirilmiş. Şimdi peki nelerin MCP'leri var? Bir de ona bakalım. GitHub zaten demin de bahsettim. Mesela Blender. Diyelim ki lokalinizde, bilgisayarınızda çalışan bir Blender'ınız var. Sizin modeliniz Blender'la etkileşime geçebiliyor. Düşünün. Redis. Redis ile etkileşime geçebiliyor. Bakın, Redis'e girdiğimizde Redis veri tabanlarına erişim veren bir MCP sunucusu olduğunu görüyoruz. Ne kullanım alanları var falan burada bahsetmiş. Mesela Tools'a gelelim. Tools'a geldiğimizde de burada LLM'in hangi fonksiyonları çalıştırabileceğini burada sıralı bir şekilde görmüş oluyoruz. Mesela scan, Redis'te uyumlu bir pattern aramaya yarıyormuş. İşte set get zaten get string value, set string value, delete var gibi gibi bir sürü fonksiyon var. Geri döndük. Burada ilerlemeye devam edelim. GitHub'ın olur da GitLab'ın olmaz mı? Tabii onun da var. Slack mesela. Channel Management and Messaging Capabilities mesela, bu da güzel. Yani illa her şeyin kodla alakası olmasına gerek yok arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Siz LLM'e istediğiniz herhangi bir şey yaptırabilirsiniz. Yani kod yazdırmak tek olay değil. Bir tool'u kullanmak, işte mesela Slack bir kanalı yönetmek, kanaldaki bir şeyleri değiştirmesine izin verebilmek, bu da bir beceri, kazandırılan bir beceri modellere. Mesela Sentry ile bu uygulamalarınızda karşılaştığınız hataların stack trace'lerinin toplanmasını sağlayabiliyorsunuz. Örneğin buradaki hataları çekebiliyormuş, analiz etmesini sağlıyormuş Sentry'nin MCP'si sayesinde. PostgreSQL'in MCP'si sayesinde veri tabanına şimdilik en azından read-only izin veriyormuş. Bu da benim söylediğim kullanıma benzer bir özellik. Google haritalara erişebiliyor. Brave'in arama API üzerinden web araması yapabiliyor. Lokal arama da yapabiliyormuş. Burada da öne çıkan MCP client'larına yer vermişler. Tabii işte Windsurf zaten, Chatwise, Cursor, bunların hepsini MCP serverlarınıza siz ekleyebiliyorsunuz ve oralarda çalıştığınız modeller bu MCP serverlar aracılığıyla bu servislerle etkileşime girebiliyorlar. Örneğin demin atladım. Bakın Puppeteer. Puppeteer'da tarayıcı otomasyonu ve web scraping yapabiliyorduk. Bunu da modeller üzerinden artık doğrudan koşturabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. EverArt denen bir servis aracılığıyla bunun MCP sunucusu da varmış ve AI resim oluşturmaya yarıyormuş. File System gibi zaten servisler var. Bunlar doğrudan bilgisayarımızın file sistemine erişim izni veriyorlar. Bu zamana kadar terminal komutlarıyla bunları yapıyorlardı. Bunlar aracılığıyla doğrudan o fonksiyonları çağırarak yapabiliyorlar. Buradan veri tabanı kategorisine geldim. Bakın mesela burada Yahoo Finance üzerinden verileri almasını sağlayan bir MCP server görüyoruz. Yani çok geniş kullanım alanları var. MongoDB MCP server gibi gibi arttıkça artacaktır arkadaşlar bu özellikler, bu kullanım alanları. Yani kısacası MCP sizin modelinizin istediğiniz her şeyle erişmesini sağlıyor. Yani modellerimizin diğer dünyaya açılan kapısı gibi düşünebiliriz. Yani biz bugün bunu her şeye bağlayabiliriz. Biz bunlarla cihazlarımızı uzaktan yönetmesini sağlayabiliriz. Kodumuzu yazarken veri tabanına erişip orayla ilgili işlemler yapabilmesini, veri tabanını bilerek hareket edebilmesini sağlayabiliriz. Bu zamana kadar veri tabanını işte veri tabanım şöyle böyle diyerek sizin promptunuz içinde vermeniz gerekiyordu. Şimdi bunu model istediği gerek gördüğü yerden zaten çekip alıp bunu kullanabiliyor. Bir de MCP Tools adındaki bir araçtan bahsedeyim. Bu MCP Tools sayesinde çalıştırdığınız MCP serverlara, bağlandığınız MCP serverlara modellerin erişmesine benzer bir şekilde terminal üzerinden de erişebiliyorsunuz. Şimdi peki bunu neden isteyelim ya? Biz zaten AWS'ye MCP server'a bağlanıp modelle etkileştiriyoruz. AWS'nin de zaten ben girerim AWS'ye, işlemleri yaparım. O zaman bunun ne anlamı var gibi düşünebilirsiniz. Bu daha çok MCP client geliştirecek arkadaşlar için veya MCP serverların neler yapabileceğini merak edenler için kullanılabilecek bir araç. Burada ne olabiliyor? MCP serverların neler sunduğunu keşfedebiliyorsunuz. Keşfetme özelliği sayesinde MCP sunucuların sunduğu kaynakları erişebiliyorsunuz ve aynı zamanda bir client uygulaması geliştiriyorsanız, yani MCP server'ın sunduğu şeyleri kullanan bir uygulama geliştiriyorsanız bunu da test amacıyla kullanabilirsiniz gibi gibi birçok kullanım alanı var. Bunu da bir incelemenizi tavsiye ederim. MCP client'ların nasıl çalıştığını anlamak, MCP server'ların hangi veriyi nasıl sunduğunu daha iyi anlamak için merak edenler bu tool'u da araştırabilirler. Bugün MCP'den bahsettik. Gün geçtikçe daha çok kullandığımız modelleri çok daha fazla yetenek ekleyen, yapabileceklerinin sınırını iyice genişleten bir protokol arkadaşlar. Dolayısıyla bundan da haberdar olmamızda fayda var. Bugün burada gördüğünüz MCP sunuculardan birini kullanmaya başlayarak GitHub'a gidip bir şey yapmaktansa GitHub'ın MCP sunucusunu bağlayıp modele bir şeyler yaptırmak isteyeceksinizdir. Bir şeyler yaptırarak işinizi hızlandıracaksınızdır. Gün geçtikçe yapay zeka ile ilgili araç gereçlerin yapabilecekleri artıyor ve biz de bunu yakından takip ederek mühendislik işlerimizi ve daha verimli hale getirmeye ve daha iyi yazılım geliştirmeye devam edeceğiz. Bu yöndeki son gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.